Sevgili 50 yaşım, ben 5 yaşım. Bu mektup 5 yaşımdan 50 yaşıma. Bu mektup zamana direnen küçük bir yüreğin 50 yaşı için duvar dibine bıraktığı bir mektuptur. Eğer 50 yaşıma geldiysem bu mektubu okumanın vakti gelmiştir. Sevgili 50 yaşım, <laughs> ben 5 yaşın. Hani saçlarım sarı sarı, dalga dalga, güneşle gülüşüyor diye ellerinden tutulup, bir erkek berberinin koltuğuna ağlayarak oturtulup, saçlarımın kazıtıldığı günden, sonra da evin önüne kel bir kafayla bırakıldığın o vakitten. Oturtup bir duvar dibine küçük ellerini utancından gözyaşları içerisinde kel kafanı sakladığın ama büyüyünce utanacak olanın ben olmadığımı bilmeden ağladığım o yıldan sesleniyorum sana. <laughs> Sevgili 50 yaşım, ben 5 yaşın. Çamurların içinden yürüyerek geldim sana. Adımlarımın kısalığına bakmadan cılız bedenimin kocaman ruhuyla bir şeyleri onarmak, tamir etmek istedim. İçinde kırılan, yıllarca susan, hala konuşmak, haykırmak istediğin şeyleri dinlemek için geldim. Sevgili 50 yaşım, ben 5 yaşım. Dizlerimde kabuk kabuk yaralar hala dururken senin kalbinin çatlaklarını sevgiyle sıvamaya geldim. Ben unutmadım senin unuttuklarını. Ben unutmadım senin yaşadıklarını. Şşş, ellerin titreyebilir, korkma. Ben küçük avuçlarımla ellerini tutmaya geldim. Tamam, tamam ağla. Ağla 50 yaşım ağla. İçinde biriktirdiğin ne kadar gözyaşı varsa dök. Gözyaşlarını silecek narin bir mendille geldim sana. Sevgili 50 yaşım, ben 5 yaşım. Sen neredesin? Ha? Kaç sokak devrildi üstünden. Kaç gülüşü düşürdü hiçbir yere varmadan. Sana ait sandığın kaç söz döküldü başkalarının ağzından. Sana ait sandığın kaç mutluluğu izledin başkalarının hayatından. Benim ayak izlerim peşindeyken neden bunca yıl kaçtın benden? Sevgili 50 yaşım, ben 5 yaşım. Ne yaşarsan yaşa. Ben senin cümlelerinin hep baş harfiyim. Bundan sonra konuşmazsan ben haykırırım. Sen susarsan en sevdiğin şarkıları ben söylerim. Unuttuğun her şeyi ben hatırlatırım. Senin kırık kelimelerini tüm oyuncaklarımı feda ederim.
Oynayamadığın oyunlara çeviririm acılarını, yıkılan umutlarını, kaybettiğin tüm hayallerini. Hepsini kağıttan gemilere koyar ve sana yeniden bir hayal denizi yaratırım. Sevgili 50 yaşım, <laughs> ben 5 yaşım. Sakın karanlığa alışma, olur mu? Çünkü ben hala o berber koltuğundan topladığım sarı saçlarımın ışığını senin için saklıyorum. Geceye fısıldadığın cümlelerini duyuyorum. Hepsi biraz eksik, çokça kırgınlar ama ben onları tamamlamak için geldim. Sevgili 50 yaşım, ben 5 yaşım. Hiçbir eski merhabanın gölgesini getirmedim sana. Yarım asrın içinden koşarak özgür ve tazecik merhabalar bırakıyorum kucağına. Benden ne kadar uzak olduğunu zannetsen de beni içinde öldürmeye çalışanlara inat, hep çocuk kaldım. Senin ellerini tutmak için 50 yaşını bekledim ben. <laughs> Bir gülüşünün kıyısında, anılarının öncesinde ve acılarının tam ortasında ben varım artık. Seni sen olduğun için değil, seni her haline sevmeye geldim. Sevgili 50 yaşım, ben 5 yaşım. Seni her gece rüyalarımda gördüm. Yalnızdın, hüzünlüydün ve her karanlığı, her yalnızlığı fırsat bilip gizli gizli ağlıyordun. Hı? Ben artık buna razı olamazdım. Söyle bana. Ne ara böyle yoruldun? Toprağa diz çöküp oynadığın oyunlar ne zaman acıya dönüştü? Sevgili 50 yaşım, ben 5 yaşım. Kimdi o gözyaşlarını silmeyen? Kimlerde seni duymayan? Kimdi içindeki o çocuğu unutturan? Beni içinde öldürmeye çalışan kimdi? Biliyorum 50 yaşım, biliyorum. Şşş, evet. Evet, ben tüm bu soruların cevabını biliyorum. Yaşamadan yaşamdan saydığım şeyleri hala taşıyorsun. Sırtında geçmişin ağır taşları, kalbinde söylenmemiş ne çok cümleler. Sen belki unuttun 5 yaşını ama ben hala sol yanınım senin. Sevgili 50 yaşım, ben 5 yaşım. Unutma, ben senin geçmişin değilim, ben senin temelin, ben sana ait olan en saf, en temiz gerçeğim. Ne yapmış olursan ol seni affeden, sana hep inanan, seni hayatı yeniden bağlayacak olan 5 yaşınım. Unutma 50 yaşım, sen hiçbir zaman eksik değildin. Sadece karşına çıkan insanlara çok fazla geldin. Ben seninle gurur duyuyorum. Sevgili 50 yaşım, ben 5 yaşın. Senin için buradayım artık, senin için varım. Minicik ellerimle tuttuğum titrek ellerini bırakmamak üzere geldim.
Senden tek bir şey istiyorum. Şu kel kafama yarı kumral, yarı sarı, yarı kır saçlarından bir tutam verir misin? Ve bu mektubu gerçek bir sevgiyle mühürleyip duvar dibine bırakıyorum. Ben seni çok seviyorum. Sen de beni çok sev. Sevgili 50 yaşım. Seni çok seven 5 yaşın.